Hangisi? Vallahi abi bilmiyorum. Paket edip gönderdi yani adama boyunluk moyunluk hatta dönemiyordu zaten o zaman. Sıkışmıştı içine. Yok ayarlayacağız.
Hani
Her 3 günde bir mutlaka burada kaza var güzel kardeşim. Biz bunu belediyeye söylemekten bıktık artık.
bunun
Fen İşleri Müdürü İbrahim Bey'le de görüştük bu konuyu. Defalarca müşteri şeyini aramamıza rağmen, temsilcisi sürekli karşımıza çıkıyor. Anlatmamıza rağmen ne ilgilenen var ne bir şey. 5 yıldır biz buraya 2 tane tümsek çaktırmak istiyoruz. Yapan yok. Karşıki duvarı da çek kardeşim. Karşıki duvarı da al.
tamam onu da pek
Göreceksin zaten orayı da. Yani burada kaza eksik olmuyor. İlla biri ölecek, öyle gelip belediye buraya iki tane. Tam olarak iki tane tümsek ya. Bir bu girişe, bir karşıdan gelenler için bir tümsek yapılırsa bu sorun çözülecek. 14 yıldır burada esnafım. 14 yıldır ben buradan yaralı göndermekten, ambulans aramaktan bıktım artık. Yani bu çözümü iki tane tümsek.
tamam. Uyarı levhası.
Biz yapmaya kalktık, yok yapamazsınız, karayollarından izin almanız lazım falan da filan. Ama memleketin her yerinde şey var.
Uyarı.
Neticede yani insanlar birbirine saygılı olsa, buradan gelen beklese olay çözülecek. Fakat o da yok. Ama yine de büyük şey belediyenin yani. iki tane tümsekle bu iş çözülür.